Burası neresi?
Canavar yeri.
Burası neresi? Büyük anne Granny'nin evi. Büyük anne Granny'nin evine nasıl gireceğiz? Kemikler de burada. Ha burada sopa var. Burada anahtar. Tamam. Kapı açık burada. Hadi. Ya, tamam tamam. Hadi. Anahtarla kapıyı açıyorum. Anahtarla. Burada bir çanta var. Burada bir çanta var. Burada bir çanta var. Çanta var. Boş. Çantanın içi boş. Boş. Bu sis gazı, sis bombası. Granny öldürecek ya değil.
Orada bir canavar lütfen.
Yani Granny oradaydı. Granny çocuğu oradaydı. Granny çocuğu oradaydı.
Gördük, gördük.
Granny çocuğu oradaydı.
Gitmiş buraya lo.
Kaçtı. Hadi.
Bu görünmez burası.
Burası onun tuvaleti. Dur dur dur. Hadi. Sen burada kal tamam, ben burada bakacağım. Ben burada bakacağım.
Oo.
Ay, beni öldürecekti. Ay, ay, ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bakalım anahtar nerede? Granny'nin sopasını bulduk. Granny'nin sopası. Granny'nin sopası. Ha, anahtar burada. Kapının anahtarı, gel gel. Kapının anahtarını bulduk lan. Kapının anahtarını bulduk işte. Son. Hem kapat. Bir.